Didim'den sevgiler, saygılar, selamlar değerli izleyenlerim. Marka Emlak Grup'tan ben Yüksel Duymaz Yörükoğlu değerli izleyenlerim. Sizlere burada asansörlü bitmekte olan bir haftaya teslim 1+1 ön cephe deniz manzaralı daire tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Evet, görmüş olduğumuz gibi ustalarımız çalışıyor. İkinci katta deniz manzaralı ara kat ön cephe bir daire tanıtmaya çalışacağım. 1+1 değerli izleyenlerim. Evet değerli arkadaşlar, şu anda ikinci katı çıktık. Evet. Ne dedik? Güzel 1+1 deniz manzaralı ön cephe 65 metrekare brüt, 55 metrekare net kullanım alanı sahip olan bir dairemizi 1+1 dairemizi tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Fiyatları oldukça uygun. Hatta bu taraf görmüş olduğumuz 2+1 mükemmel. Onun çekimini de yapacağım değerli izleyenlerim. Dairelerimizin metrekareleri gerçekten güzel. Bu görmüş olduğumuz 1+1. Evet, biz 1+1'i hep birlikte giriş yapalım. Değerli izleyenlerim, değerli müşterilerim. Evet, sağımızda duşakabin. Şu anda ustalarımız görmüş olduğumuz gibi çalışıyor. Evet, sizlere ben gösteremedim onu, çalışıyor. 3-5 gün, bir hafta içerisinde dairemiz teslim değerli izleyenlerim. Evet, 3-5 gün içerisinde, bu hafta içerisinde teslim. Yani bugün tarih 31 Mart 2023 tarih itibarı ile çekim yapıyorum. Yani 7 Nisan'a kadar 2023 dairemiz teslim. Evet, bir hafta bize müsaade edin. Burada güzel bir balkona sahip değerli izleyenlerim. Ön cephe. Fiyatlarını alt açıklama kısımları yazacağım değerli arkadaşlar. Fiyatların uygun olması nedeniyle, dairelerin kullanışlı olması nedeniyle çekim yapıyorum. Değerli takipçilerim. Evet. Burası büyük bir salon, mutfak. Ön cephe dedik.
Evet, burası balkon değerli izleyenlerim. Evet. Deniz manzarasını hep birlikte gördük ve görüyoruz değerli arkadaşlar. Görmüş olduğumuz gibi çevre alanları, siteler bölgesi burası değerli arkadaşlar. Burası site değil, bir apartman. Evet, güzel elit bir konumda 1+1'imizin bulunduğu nokta değerli arkadaşlar. Evet, fiyatlarını alt açıklama kısımlarına yazacağım. Fiyatları oldukça uygun. Beni takip etmeye devam edin. Denize 900 metre mesafe, AVM, çarşı gibi ihtiyaç olan yerler mesafesi arkadaşlar 200 metre mesafede AVM, 101, Şok gibi marketlerimiz mevcut. Evet değerli izleyenlerim. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Oruçluyum, kusura bakmayın, bazı dil sürtüşmesi oluyor. Affınıza sığınarak sizleri seviyorum, sayıyorum değerli izleyenlerim. Beni takip etmeye devam edin. Kanalımızı lütfen abone olmayı unutmayın. Biz sizlerle var oluyoruz, sizlerle mutlu oluyoruz. Didim'den tüm izleyen arkadaşlarıma, dostlarıma, izleyicilerime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Didim'de ne gibi gayrimenkul ihtiyacınız olur ise bize ulaşabilirsiniz. Biz her yere video çekim yapamıyoruz, resim çekim yapamıyoruz. Ayrıca Aydın bölgemizde daireniz, arsanız vesaire olursa satışını 40 gün içerisinde gerçekleştirebiliriz. Hatta bu bölgede dahil olmak üzere. Her bölgede şubelerimiz var. Nice nice videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın değerli izleyenlerim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın değerli izleyenlerim.